Hocam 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 A Y T biyoloji yapamıyorum. Ezberlemeye çalıştığım hiçbir şey kafamda kalmıyor. Her şeyi karıştırıyorum diyorsan yüz on iki yardımla buradayım. Öncelikli olarak buradaki tavsiyem doğru not tutma tekniği üzerine. Yani endokrin sistemi bitirdin ve birçok şeyi not aldın. Fakat genel olarak hakimiyet kuramadın. Ezberleyemediğin kısımlardan oluşan daha kısa bir not daha çıkar ve onun üzerinden tekrarlarını yapmaya başla. Ezberleyemediğin kısım biraz daha azalınca sadece artık en son kalan nüansları bir arada topla ve bunları daha sık tekrar et. Bu şekilde ezberlemek istediğin her şey kalıcı hafızana oturacak. Kaynak noktasında Ulti Yayınları'nın A Y T Biyoloji Soru Bankası'nı tercih edebilirsin. Genel Ö S Y M tipinde ve kolaydan zora gidişatı olan bir kaynak. Yanına istiyorsan biyotik ekleyebilirsin ya da tek kaynak gideyim çıkmış soruları çözeyim diyorsan alan yayınlarının çıkmış sorularını da konu konu takip ederek çözebilirsin. Kanal olarak bence tartışmaya kapalı en sevdiğim biyoloji öğretmeni Seda Hoca ile biyolojiden takip etmeni tavsiye ederim. Geriye bir tek uygulaması kaldı. O da artık senden. Serinin devamı için takip etmeyi unutma.